Şimdi ise konuşmalarını yapmak üzere Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanı ve Siyasi Büro Üyesi Sayın Emri İzzet Beylerini kürsüye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Muhammed Mehdi, Talebe ve Gençler Birliği Başkanı, Sayın Gençler, protokol, hoş geldiniz, sefalar getiripsiz. Taban bugün ben çok mutluyum, gene aranızda bulundum bu güzel münasebede. Üstad Muhammed bazı şeyleri açıkladı. Ben de isterim kısa bir şey gençler üzerine konuşayım. Evvel ben birinci günden bunu tekit etmişim. En önemli şeriha her mujtema içinde gençtir. Taban her mujtema genci aktif olmasın, genci ihtimam vermesin, o mujtema faşil olur. Mujtemadan çıxaq, hatta hizb, kurum, hatta din tarafında. Bir iş, bir dava ki deyirək dava, din meselesinde davadır, inanç davadır, hizb davadır. Bir mecmua insanı ister inancları olsun, dava sahibi olsunlar. En önemli. İkinci, genç olsunlar. Çünkü genç takat var. İhtiyar tamam tecrübe sahibidir ama o genç kadarınca takatı yoktur. Ben daimen mühavele edirəm, genç bir rol alsın, qiyadi. Daimen Ustaz Muhammed'e demişim, tamam sen etrafındaki insanlara rol ver. Bir şerihanı, bir mecmuanı yetiştirək, lider olsunlar. Her insan öz yerinde liderdir. İş sahibi olsun, eğer dairede, eğer futbolda kızdım, riyazada, her şeyde bir liderdir. En önemli sen özü hiç çem bakma. Haşa size hiç bak. Bu çok mühimdir. Öz kavmiyeti çem bakma, öz dini çem bakma. Hasatan tarihi bak. Onlar buradaki yaşayanlar bizimden biraz yani utansınlar. Bizim tariximize böyle bakaq, bir azim tarixi var. Az millet var böyle uzun tarixi olsun bu bölgede. Nasıl ben utanım, nasıl özüm çem bakım. Soram sen bu mantıkada tamam sayımız azdı, cüzümüz azdı. Ama bir parçayıq, bir bevuç toplumda bir Türk dünyası var, azim milletler var. Bunlar bize hemsi desteştiler.
Biz hiçbir şeyimiz asujdacı, maada iradeden da'm, destek. O makul insanı, dürüst insanı o mansaba koyaq. Öyle hiçbir şeyimiz asujdacı. Ben tavsiyem sizlere, gençlere, tamam bugün genç həz edir, xoş yaşat, xoş həyat yaşatsın. Səfrə həz edir, güzel əsbabı girsin, şey olsun. Ama kardeşler, hayatta başka şey var. Vallahi sen haşa size insan mebde olmasın, haşa bir filise decmez. Para kimin olur? Bugün benim cebindedir, yarın ayrı insan cebindedir. Çünkü mebde'i yoktu. Bu mebde din olsun, yani ahlak olsun. Olur. Sen beni biz de elhamdülillah Türkmen milleti çok haluk, çok müeddeb, çok efendi bir milletti. Elhamdülillah. Kaldı birbirimizi tutak. Belə mən Ustaz Muhammed de tebrik ederim. Her münasebesi kaçırtmaz edili faaliyet. Güzeldi. Siz de böyle. Bak, eğer her insan ister kuvvetli olsun, onlar etrafında kuvvetli insanlar etrafında olsun. Zayıf, biz ojanmayak. Ben de isterim genç Ustaz Muhammed şey ojanmasın. Ben tamam, ben burada mesulüm, sorumluyum, fakat neçə nəfər mənim cantam kaldırsın, ensemizə yersin. Yok, etrafımda fikir sahibi olsun, proje sahibi olsun, aynen benim kimin lider olsun, konuşsun, faaliyet yapsın, benim davam hizmet etsin, o zaman ben başarılıyım. Maalesef neçə ildir buna ihtimam ver, mezal vermeyipler gence. Genç fakat ensemizə dursun, ben konuşum. Yani desinler ha, filan bu kadar nefer etrafında var. Yok arkadaşlar. Fikrinizde ne var? Projeler, fenni, idari, riyazi, ilmi daimen dile getirin. Bazı şeyleri biz idrak etmiyoruz, genç idrak ediyor. Hiç şeyde biz küçük bakmırıq, hiç faaliyete. Elhamdülillah bu adamda elə bilirlər Talaba ve Birlik Başkanı'dan os qoyduq, onun üstü kimdir? Talabaları aparsınlar Türkiye'ye, devre atsınlar, Musul'da. Yani güzel başladılar. Və indi də biz məzal vermişik, onlar da məzal verdilər. Gənc'i serbest bırakmışıq. Mən fakat istəmirəm gəncinin üzərinə müraqib olum. Fakat bazı nəsihət edirəm. İşte deyir, şeyimiz var. Biz bir tüzüc, bu tüzüc üzərinə yeririk. O kırmızı çizgimiz var. Hayatım bunu etme, o birisləri sen serbestsən. Mən istəyirəm gənc xata yapsın. Xata manası haşa şey, xiyanət miyanət xata da. Əgər xata yapmasın, bir tecrübe almaz. Sen çalış, ki çalışsan xatasız kimsə Yetişmez siz bir şeyle. Koy hata yapsın, bilsin harda galat etti, harda. Indi biz seçimde güzel baktık, gençler içinde kabiliyetimiz var. Eyvallah. Birinci defada Erbil'de bir genç birinci kere seçime katılsın, fazla 200 tane fazla saz getirsin. O çok iyi çalıştı. Necayip mecal verdik. Ebele ocuna, gençlerin ocunu açak. Aynen su gibi olun. Necayip bir su yeri ne kadar ocunda sat koyarlar, baraj koyarlar. Şey o her öz yerine devam edir, devam eder hayatı. Sen gençsen. Koyma hiç kimse yolu tutsun ama iki şeye daimen dikkat. Biz böyle ocranıq gençlerimiz büyüklerimize saygı tutsunlar. Ve aynen zamanda güçkede mukayyet olsunlar, mezar versinler. O zaman da insanlar ihtiramımız tuturlar. O sağ olsun indiye kadar. Tamam bu tumuhumuz dacı. Ben isterim bir şerihada müstakbelen bir mecmua ne kadar az da olsun genç hivayeti siyaset olsun. Çalışsın. Teşkilatta, alakatta, ustazı demişim. Hatta dedim bir ekibi yetiştirin. Alakat rolü alsınlar, ustaz gedirik, ziyaret edirik filan hizbe, filan genclere, filan munazzamaya, hatta mumarasaları olsun. Gayr mecmua alakat mujtema'i, milletten hasta ziyaretidir, müsaadatdır, yardımdır yapırlar. Ama ekip, ekip, ekip hatta bunlar tecrübe sahibi olurlar, işleri daha munazzam olur. Sonda isterim talaba ve gençler bürosu başkanı ve çalışanları teşekkür ederim. Ve sizlere de teşekkür ederim. İnşallah hayatta muvaffaksınız. İnşallah en iyi şey nerede hayatınızda o nasibiniz olur, başarılı olasınız. Biz de bilin Irak Türkmen Cephesi size destekçi. Zaten bildiği eğitim olsun, devlet takviyadı. Onu biz devlet dacıyıq. Onu elimizde gelsin, inanın taksir etmirik. O taban indi siyasi bahs etti. Olur insanlar her yerde koy sarih konuşaq. Eğer vücudumuz hükümet içinde olmasın, parlament içinde olmasın, zahmettir sanuçu yarın vazife bulaq, yani hizmet bulaq. Velev biz amancımız hükümet girmekdacı, birinci amancımız bir de öz kültürümüz, öz dilimize sahip çıxaq. Çünkü bunlar indi tehlike altında düşüpler, zayıf oluplar. O birisi callı. İnşallah sizin sayenizde, gençlerin sayesinde, ailenizin sayesinde başarılı oluq. O bu yükü ki biz kaldırmışıq, yani onun kaderindeyik, başarılı oluq. Sağ olun, var olun.
Kıymetlendirmek için bugün bir arada toplanmışıq. Gerçekten de bütün çalışmalarda ve özellikle de mübarek Ramazan ayında bazı arkadaşlarımız yani hem kuvvetiyle çok güzel işlere imza attılar. Çok güzel video kayıtları yaptılar. Çok güzel mesajlar paylaştılar. Gerçekten de elleri zor olsun. Sağ olasınız, var olasınız. Onun yanında da özellikle Ramazan ayı boyunca tek tek teşekkür ederken burada da çok değerli kardeşimiz Erhan kardeşimiz, bu proje onun projesiydi gerçekten de. Yani bizim teşkilatta her gencin bir proje attığı hoca kadar imkan yapırıq, elimizden geleni onu hayata geçirdik. Bu proje de onlardan birisidir. Mutlaka bütün gençler yeteneklidir. Yetenekler farklı farklı yetenekleri vardı. Bunları hem Irak Türkmen Cephesi olarak da hem de öğrenci teşkilatımız olarak da her vakit yanlarında olmuşuq ve olduq da. Burada bunu bugün bunu bir vesile bilerek de çok da değerli gençlerimizi burada bir arada görmekten mutluluk duyarken de şunu hatırlatmak isterim. Az bir süremiz kaldı arkadaşlar. Özellikle gençler hiçbir şekilde yıkılmayasınız, düşmeyasınız. Bize emanet edilen o bayrağı, bize emanet, büyüklerimizde emanet edilen o sözleri, o davayı, o milliyetçiliği yoluna devam edip de biz sürdürmeye çalışarıq. Bugün bayrak bizim elimizdədir. Bizler o bayrağı daha üst işlere getirmek için ellerimizden gelen ne var ise yapmağın mecburiyetindeyik. Burada altını çizmek istediğim şey budur. Burada Irak Türkmen Cephesi'ne bağlı olan bütün kurumlarda gerçekten de genciyle, kadınıyla her bütün mahfillerde gönüllü olarak çalışıptı ve çalışmaya devam edir. Herhangi bir tarafın maaşıdır, parasıdır, puludur, hiçbirine bakmadan da milli çizgisine devam ederken milli davasına hizmet yolunda gerçekten de bu gençler her vakit sahadaymışlar ve sahada olmaya devam edirler. Ve onun yanında da bir şey hatırlatmak isterim arkadaşlar, gençlerimiz. İnşallah biz o çalışmayı başlattık. Devamını da inşallah getirir. Az bir süremiz kaldı. Önümüzde Irak Parlamentosu için seçimler olur. Ve gelecek günlerde de bu meclis seçimleri olur. Seçimlerde kazanan, kaybeden falan ne olursa olsun biz ona bakmayalım hiçbir şekilde de. Biz milli duruşumuz nedir? Milli çizgimiz nedir? Bizim milli davamız bize ne deyirse biz onun yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Seçim kartlarımıza gelince seçim kartları güncellemeye yani yeni etmek için büyük bir fırsatı, o fırsatı iyi değerlendirelim. Az bir süremiz kaldı bizim. O süreçte sizden rica ederim, bütün milletten, özellikle gençlerimizden, 2006 doğumlu olan, özellikle 2007 muhalifler, herhangi aya bakmaktan olmadan onlar edebilirler seçim kartlarını yenilesinler. Burada bütün değerli milletimize, değerli gençlerimize seslenmek isterim.
Bu milli yola inanmıştık, yola çıxmışıq. Onu da taçlandırmaq için, onu da devamını getirmek için lütfen seçim kartlarımızı çıxardaq. Onu basması oxumayıbdı. Onu seçim kartı əskidir. Onu son anda yetişə bilmədi. Şu anda hər şey fırsattır. Biz də Türkmen Eli Öğrenci ve Gençler Birliği olarak da her vakit gençlerimiz bir komisyon oluşturulup o komisyon içerisinde gece gündüz sadece aramın biz gələk sizi kapınızdan alıp gerek seçim kartınızı yeniləyək. Bizim bu milli yolda devam etmemiz lazımdır. Kaybetmek olsa da, kazanmak olsa da biz her vakit öz davamızdan, öz inancımızdan vazgeçmemişik, vazgeçmənik da. Mən sizden de ricam budur, lütfen sahip çıxaqın. Engeller özümüzə çox gələ bilir. Karşı karşıya kaldığımız kötü kötü sözler çok çok olabilir. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Siz gelecek değiller gençlerinde. Elbette gelecek gençlerinde. Çünkü ne için? Sizin kimin gönüllü arkadaşlar vardı. Biz bir aile olarak buradayız. Teşkilatın ne kadar güçlü olduğunu herkes bilir. Bütün taraflar iyi bilirler de. Tek gençlik teşkilatı olan Irak Türkmen Cephesi'nin teşkilatıdır burada. Bunu herkes bunu da iyi bilir de. Birçok tarafta konu açım da bunun doğrusu. Bunu bir iyi fırsat bilin. Birçok taraflarda baskılar yapılır, hücumlar olur, falanlar olur. Hiç ona aldanmayalım biz. Bizim bayraklarımız buradadır. Bayrağımız için, milli davamız için, milli mücadelemiz için devam eder. Ne kadar zor olduğunu herkes bilir. Ama bir şeyin zor olmasa ne dadı olur ne tuzu olur. Sizden de ricam budur. Değerli gençlerimiz, bu davaya, bu bayrağa, bu inanca biz sahip çıxaqın. Aynı yoldan devam edəğin. Herhangi gencinde herhangi bir projesi var ise de gelebilir, sunabilir. Onu maddi ve manevi olarak da biz burada yaparız, kazandırırız gençlerimize inşallah. Sizden tekrardan ricam budur. Yolumuza devam edəğin. Gençleri bugün necə Ramazan ayında onlar için küçük de olsa bir sertifika töreni yapmışıq. Bu da ne kadar önemli olduğunun bir parçasıdır. Gençlerimiz ne kadar ayrıcalık olduğunun bir parçasıdır. Sizden de ricam budur. Projelerimizden, aklımızdan, her şeyin başında aldığımız tahsilden, dirasattan, mekteplerimizi iyi bir şekilde, iyi bir puanla bitirmekten olur. Her vakitte eğitimimize sahip çıxmışıq, kültürümüze sahip çıxmışıq. Bütün mahfillerde de Irak Türkmen Cephesi ve ona bağlı olan kurumlar sahip çıxıbdır ve sahip çıxmada devam edir. Sizden tekrar ricam budur arkadaşlar. Lütfen seçme kartını çıxardağında Özellikle 2007 doğumlular, lise 11'de, 12'de lütfen bizim inşallah gelecek günde cumartesi günü buradan iyi bir ekip toplanıptı, iyi bir ekip de geldi. Bunlar istemezsiz teşler gidersiniz okullara, sağ olsunlar. Arkadaşlar geldiler, bize yardımcı oldular. Bütün gençlerimizi, kadınlarımızı bir araya toplayıp onlar için biz geldik. Sizin kapınıza biz geldik yeniler sizin için. Beni dinlediğiniz için çok çok sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.